TÜRK Mutfağı Haftası kapsamında düzenlenen etkinlikte Elazığ yöresine ait lezzetler depremzede vatandaşlara ikram edildi. Elazığ Valiliği, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve İl Gençlik Spor Müdürlüğü tarafından 21-27 Mayıs Türk Mutfağı Haftası nedeniyle etkinlik düzenledi. KYK Fırat Erkek Öğrenci Yurdu'nda düzenlenen etkinlikte Elazığ'ın yöresel lezzetlerinden harput köfte, sırın, peynirli ekmek ve çorba yurtta kalan depremzede vatandaşlara ikram edildi. İl Kültür Turizm Müdürü Ahmet Demirdağ, amaçlarının Elazığ yöresine ait lezzetlerin depremzede vatandaşlara tanıtmak olduğunu söyledi.
2 yıldır ülkemizde Türk Mutfağı Haftası kutlamaları yapılmakta ve bizim Türk mutfağının lezzetleri bütün dünyaya tanıtılma amacı bakanlığımız tarafından, Cumhurbaşkanlığımız tarafından, belediyelerimiz tarafından gerçekleşmekte. Biz de 2 yıldır, geçen yıl üniversite öğrencilerimize yönelik bir Elazığ mutfağı tanıtımı gerçekleştirmiştik. Bu yılda özellikle dışarıdan ilimize gelen depremzedelerimize biz kendi mutfağımızı, Elazığ mutfağımızı tanıtma amacı güttük. Ve bu çerçevede ilimizde böyle bir etkinlik gerçekleştirdik. Depremzedelerimizle bir araya geldik. Onlara Harput mutfağını, Türk Elazığ mutfağının lezzetlerini tanıtmaya çalıştık. Tabii bizim mutfak kültürümüz oldukça geçmişi eskiye dayanan bir kültür. Ve bu kültürün yaşaması, yaşatılması, tanıtılması hepimiz için önemli bir vazife ve biz bu vazifeyi de ülkemizde, ilimizde gerçekleştirme çabası içerisindeyiz.